Doğma büyüme Erenlerli olmak bizim için ayrı bir avantaj oldu ekip adına da. Burada geldiğimiz zamanlarda ilk pozisyonlarımızda altyapı ile ilgili ciddi çalışmalar yaptık. Gerek Dilmen Mahallesi'nde, gerek Acıoğlu Mahallesi'nde, Tabakhane Mahallesi'nde, Merkez Mahalle'de, Bağlar'da, buralarda yağmur suyu ile ilgili ciddi projeleri tamamladık. Birçok mahallemize ikinci etaba başladık. Çarşamba pazarının durumu ortadaydı. Bir kapalı pazarla ilgili ciddi anlamda bir halkın da bir teveccühü vardı. Onunla ilgili bir çalışmalar yapıp Erenler ilçemize kapalı bir pazar yeri de kazandırmış olduk. Sosyal içerikli projelerimiz de var. elli beş dönümlük bir arazi var. Milli Emlak'tan kiraladığımız. Şu an Gençlik Spor Bakanlığı'na da sunumunu yaptık. Bir tesis projemiz var. Onları da yakın zamanda hayata geçiririz. Bir de Fevzi Başkanımızın sağlığındaki çok önemli bir proje vardı. Etüt Merkezi Kütüphane ile ilgili. İhale aşamasına geldik. İnşallah bir iki ay içerisinde ihalesi tamamlanıp bu dönemde temeli atılıp bir dahaki dönem bitecek. Doğalgazla ilgili otuz üç mahallemiz var demiştik. Bunların yirmi dokuzuna doğalgaz geldi. Sadece üç mahallemizde bir doğalgazla ilgili sıkıntımız var. Onu da bu sene içerisinde terfi istasyonu yapıp orayı da çözüme kavuşturacağız.